Herkese merhaba. İnme ya da felç, beyne giden kan akışının aniden durması, bir pıhtı ya da bir kanama sonucu olabilir. Bu durumda oluşan nörolojik sorunlara denmektedir. Kuvvet kaybı, yürüme bozukluğu gibi durumlar oluşabilmektedir. Tedavisinde ilk 24-48 saatte hastanın nörolojik durumu stabilize olduktan sonra, genel tıbbi sağlık durumu stabilize olduktan sonra rehabilitasyon süreci başlamaktadır. Tabii ki hastane taburculuğundan sonra da hastanın rehabilitasyon süreci 6 aya kadar, 12 aya kadar ilerler. Gerekli durumlarda daha da fazla sürdürülebilir. Felç rehabilitasyonunda hastanın kaybettiği tüm becerileri geri kazandırmayı amaçlarız. Burada fiziksel tıp ve rehabilitasyon uzmanı rehabilitasyon programını belirlemektedir ve fizyoterapistler eşliğinde bu programlar yürütülmektedir. Sonuç olarak inme durumu hastanın nörolojik sorunlarla mücadele ettiği, bizim de onlara yardımcı olduğumuz geri kazandırma anlamında bu becerileri bir süreçtir. Bu süreci beraberce kontrollü bir şekilde yürütmekteyiz.